Bekliyordum. Bir eğildim, Allah'ım ya, o ne öyle?
Ya acaba dedim. Sonra maske ve eldiven başkanım. Sonra burada da temassız el dezenfektörü var başkanım. Ayakları da aynı zamanda dezenfekte ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Burası biliyorsunuz eski Erdemir plajı. Hemen yan tarafta bizim halk plajımız var. Belediye plajı. Yine bu tarafta geçen sene hizmet verdiğimiz mesire alanımız var. Şimdi bu isimler değişti. Bizim eski belediye plajının adı Sevgi Plajı oldu. İçinde bulunduğum bu plajın adı Barış Plajı. Hemen ileride gördüğünüz mesire alanı Dostluk Mesire alanı ve topluca sevgi, barış, dostluk plajları ve mesire alanları oldu. Kaymakamımız, ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, herkes elimizden tuttu, Allah razı olsun. Ve bu plajı verdiler. Bir defa şunu söyleyeyim, mesire alanlarımızın ve plajlarımızın girişleri hepsi de ücretsizdir. Hiçbirisinden halktan, çünkü halk yeri buralar, ücret almıyoruz. Belediye plajı, şimdiki adıyla Sevgi Plajı'na <clears throat> halk ücretsiz girecek. Güneşlikten, şezlong'dan para falan vermeyecek, soyunma yerlerinden. Aynı zamanda alışkanlık haline gelmişti, evlerinden yiyecek, içecek getirip orada kendi masraf etmeden kendi evinden getirdikleri yiyecekleri yiyebilecekler. Yine mesire alanında da ücretsiz giriş, evlerinden çaydanlığını, ne bileyim yemesini, içmesini getirip ücretsiz olarak orada istedikleri gibi yiyip içecekler. Ancak içinde bulunduğumuz bu Barış plajına yine giriş ücretsiz. Ancak burada şezlonglar ve elbise dolapları, arzu ederlerse soyunma yerleri bedava ama elbise dolapları getiriyoruz, büyük dolaplar. Oraya elbisesini koymak isteyenler ona da ücret verecek, şezlonga da ücret verecekler. Ve buraya kesinlikle yiyecek maddesi, içecek maddesi sokmak yasak. Hizmeti belediye olarak biz vereceğiz. Yiyecek, içecek, çay, pide, tost, köfte, aklınıza ne gelirse her türlü hazırlıklarımızı arkadaşlarımız yaptılar ve ona göre dizayn ettik. Buradaki Çok titiz bir çalışmayla şezlong konulacak yerlerin çizgileri çizildi. Sosyal mesafeye uyacak şekilde 1,5 metre arayla şezlonglarımız konuluyor. Burada örnekleri var. Aynı zamanda maskesiz kimseyi almayacağız denize girme aşamasına kadar. Kapıdan girerken el değmesiz, eller sürülmeden sensörlü, temizlenme dezenfektan ayaklı sehpalarını getirdik. Hem ellerini dezenfekte edecekler hem de ayakkabılarını da girerken üzerine basarak sistem böyle hazırlanmış. Dezenfekte ederek girecekler. Bu tarafta pide yiyebilecekler. Sabahları gelip orada kahvaltı tabakları hazırlanacak. Ki görünce genişte oturma yerleri var. Orada sandalyeler, masalar yine pandemiye göre ayarlanmış vaziyette. Self servis yapılacak. Mesela örnek olarak görüyorum. Çay 1 lira. Yani belediye personeli hizmet verecektir. Bu arada Kestaneci piknik alanında tüm hazırlıklar yapıldı. Evcil hayvanları getirdim. Orada sergilemeye başladık. Orası da açılıyor. Yine Kaynarca konutlarındaki piknik alanı açılıyor. Kepez'deki piknik alanı açılıyor. Mesire alanından denize girilmeyecek. Çok dikkat edeceğiz. Ona göre dizayn ettik bu sene. Bir dahaki sene onu ayarlayacağız oralar bittikten sonra. Denize girme yeri burası. Bir de belediye plajı. Mesire alanında sadece mesireye gelen insanlar piknik yapacaklar. Plaja girmek isteyen varsa oradan dışarıdan gelecek buraya ve oradaki plaja gidecek. Mesire alanında kalmak isteyen de orada kalacak. Ama bundan sonraki seneye Allah nasip ederse niyetimiz havuzu harekete geçirmek ve orayı kapalı bir havuz, yüzme havuzu haline getirmek istiyoruz. Amacımız ve hedefimiz o. Ve buralarda kayalıklar falan çoktur ama orada geniş bir alan var. O kayıklar falan konduğu zaman oraları tamamen temizleyeceğim. Kulübelerden falan filan arındıracağım. Orayı da bir plaj merkezi haline geleceğiz. Plaj tarafına bir otopark yapmak için dar olmasına rağmen bir çalışma başarabilirsek eğer bu plajları ileriye kadar jandarmanın binasının olduğu yere kadar piknik alanlarını ve plajlarımızı cumartesi günü saat 11'den itibaren halka açıyoruz. Bütün planlamaların hepsi yapılmış vaziyettedir. Her hazırlığımızı yaptık.
Çok güzel bir yer. Ama buradaki kulübeleri falan hepsini kaldıracağım. Bu kış Allah nasip ederse. Burayı tam bir plaj haline getireceğim. Burası ta ileriye kadar, ileride bir iskele gibi bir yer vardır. Oraya kadar denize girmek için gerçekten enfes bir yer. Ama bu sene piknik alanına gelenler denize inemeyecekler burada. Denize girmek isteyenler Sevgi veya Barış plajına gidecekler. Burası sadece mesire alanı olarak bu sene kullanılacak. Önümüzdeki yıla Allah sağlık verirse düzenlemelerden sonra buraya da ineceğiz.
Şimdi şöyle başka orası otopark alanı, burası buraya geçiyor. Yani.